Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Kıymetli kardeşlerim, Elif-Ba derslerimizi Diyanet İşleri Başkanlığı yayınlarının çıkartmış olduğu Tecvidli Kur'an-ı Kerim Elifbası üzerinden işlemeye başlıyoruz. Birinci dersimiz harflerin bağımsız isimleri. Gelin şimdi hep birlikte harflerimizi tanıyalım. Elif, B, T, S. S harfimiz peltek bir harf olup telaffuz edilirken dilimizi dişlerimizin arasından çıkartarak okuyoruz. Cim, H, H, Del, Zel. Zel harfimiz aynı S harfimizde olduğu gibi peltek bir harftir. Telaffuz edilirken dilimizi dişlerimizin arasından çıkartarak telaffuz ediyoruz. Ra, Z, Sin, Şin, Sad, Dad, Ta, Va. Va harfimiz aynı S ve Zel harflerinde olduğu gibi peltek bir harftir. Telaffuz edilirken dilimizi dişlerimizin arasından çıkartarak okuyoruz. Ayn, Gayn, Fa, Kaf, Kaf, Lam, Mim, Nun, Vav, Ha, Lam elif, Ya. Evet kıymetli kardeşlerim, sizlerin de fark edeceği üzere harflerden bazıları kırmızı renklerde, geri kalanlar siyah renklerde yazılmış olmakta. Bu kırmızı renkli harfleri bizler kalın harfler olarak nitelendiriyoruz. Bunların sayısı yedi tane. Ha, Sad, Dad, Ta, Za, Gayn ve Kaf. Bu harfler kalın harflerdir. Bunların dışında kalan harfler ise ince harflerdir. Ancak Ra harfine gelince, Ra harfimiz üstün veya ötreli harekeli olduğu zaman, ötreli olduğu zaman kalın okunur, esreli olduğu zaman ince okunur. Bu hususa dikkat çekelim.
Yedi tane kalın harfimiz var. Bunların dışında kalan harfler ince harflerdir. Ra harfi ise üstün ve ötreli olduğu zaman kalın, esreli olduğu zaman ince okunmaktadır. İnşallah bunu ilerleyen derslerde harekeli okunuşlarda daha detaylı göreceğiz. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.